Batıda olan kimsenin gördüğü gibi doğuda olan da aynı anda rahatlıkla onu görebilecek diyor. Şu an her yerde insanlar bizi görüyor mu?
Evet. İnşallah.
Rahatlıkla. Bak hadisinde diyor bak rahatlıkla diyor.
Rahatlıkla.
Zorlukla demiyor.
Evet.
Batı'da, Avrupa'da olan, Amerika'da olan şu an bizi görüyor mu?
Görüyor hocam inşallah.
Çin'de olan aynı anda.
Görüyor hocam inşallah. Evet.
Rahatlıkla görüyor mu?
Görüyor hocam inşallah.
Dabbetül Arz'ı Allah vesile ediyor.
Maşallah.
Bak bizim ahbabımız kaç kişi şimdi burada? 4 kişiyiz. Beşincisi Dabbetül Arz.
Elhamdülillah. Evet.
Beşincisi Dabbetül Arz. Allah ona bir göz vermiş. Onun gözü küçük. Ufak domuz gözü gibidir diyor Resulullah.
Evet.
Küçük.
Evet.
Oradan bakar.
İnşallah.
Değil mi? Oradan konuşur.
Evet.
Aldığı bilgiyi bütün dünyaya yayıyor.
İnşallah hocam.
Mesela bak şu an burada konuşuyoruz. Dabbetül Arz bütün dünyaya aktarıyor. Aynı anda herkes duyuyor. Yapan kim? Allah. Bu mahluku yaratan kim? Allah.
Evet.
Yerden mamul diyor Allah. Topraktan mamul. Tükellimuhum. İnsanlara hitap eder. Din zayıfladığı zaman ortaya çıkar diyor. O söz başlarına geldiğinde Kur'an'da sözlere baktık.
İnşallah hocam.
Bir söz var. O söz peygamberlerin Allah'a verdiği bir söz var. Öyle mühim ki Allah diyor ki bu ağır ahdimi aldınız mı diyor peygamberlere. Hepsi birden aldık diyorlar. Ya Rabbi diyor. Kabul ediyorlar hepsi.
İnşallah.
Hazreti İsa Aleyhisselam ahir zamanda zuhur ediyor. Mehdi'ye yardımcı olacak inşallah.
İnşallah hocam.
Ayetin işari manası tahakkuk etmiş olacak.
Evet.
İnşallah.
İnşallah hocam. Hocam bir okuyucunuz daha mesaj göndermiş.
Evet. Ne diyor?
İzleyiciniz, özür dilerim. Selamünaleyküm muhterem hocam.
Aleykümselam ve rahmetullahi.
Şu koca dünyada tek başınıza küfürle gece gündüz mücadele ediyorsunuz. Tıpkı sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi Rabbim yardımcınız olsun ve oluyor da. Allah'ın izniyle hepsini Kayseri pestili gibi ezip geçeceksiniz. Çünkü Rabbim doğrunun yardımcısı sevgili hocam. Bu yolda ben de Rabbimin bana verdiği tüm imkanlarla hizmet etmeye hazırım. Ve ediyorum da. Sizin vermiş olduğunuz mücadelede mücadele vermeye son nefesime kadar devam edeceğim inşallah. Türk İslam Birliği kurulacak. İslam dünyaya hakim olacak. Bu yüzyılda Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Dualarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm. Kayserili Necati Yılmaz, Hollanda'dan.
Hay maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah. Yüzü insan yüzüne benzer diyor. Gözü var mı?
Var hocam inşallah.
Kulağı var mı?
Var hocam.
Senin de var gözün, kulağın.
Evet.
Onun da var gözü kulağı.
Var hocam.
Değil mi?
Evet.
Ha. İnşallah. Orada da insan yüzü tezahür ediyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ha. Veyahut başka görüntüler oluşuyor. Her türlü renk var mı? Bak diyor ki hadiste Ebu Hureyre radıyallahu anh Dabbetül Arz'da diyor her türlü renk mevcuttur diyor. Var mı her türlü renk?
16 milyon renk var hocam.
Ha.
Gagası kıllı diyor.
Evet.
O bir zımbırtılar orada, şeye takılı aletler var.
Evet. Burada hocam. Evet. Kablolar geçiyor böyle tel tel.
Ha. Çıkarttığında, o gagasını çıkarttığında çok fazla kablodan oluşuyor mu kıllardan?
Oluşuyor hocam.
Ha?
Evet, oluşuyor.
Oluşuyor. Bak şu anda da bak bayağı bir şey var takılı.
Evet. Evet.
Gagası kıllı. İşte o şekilde anlatılıyor.
İnşallah.
Yoksa gagada kıl ne arar?
Evet.
Peygamberimizin güzel bir anlatımı. Bak gagaya benzetiyor.
Evet. Evet.
Aynı gaga gibi. Oradan çıkartıyorsun. Kablonun ince bakır telleri de onun tüyü olmuş oluyor inşallah.
Evet.
Evet. Mesela bak diyor ki hiç kimse ona yetişemeyecek. Kaçan da kurtulamayacak. Müthiş bir sürat. Elektrik süratiyle gidiyor. Kaçan da kurtulamayacak. Mesela münafıklar da şu an biz dinliyorlar. Kurtulabiliyor mu?
Kurtulamıyor.
Kurtulamaz. İnşallah.
İnşallah.
Gözü hınzir gözü gibi diyor. Hınzir. Yani domuz.
İnşallah hocam.
Kulağı da fil kulağı gibi diyor. Açıp kapanıyor.
Evet.
Tamam. Yüksek sesle şöyle bağıracak. İnsanlar artık ayetlerimize yürekten iman etmez oldular. Şimdi Dabbetul Arz bir ayet sahibi değil. Orada ne anlatılmış oluyor? Dabbetul Arz'dan bir ses geliyor.
Evet hocam.
Kur'an ayeti.
Evet.
İnsanlar artık ayetlerimize yürekten iman etmez oldular. Bu ayet duyulacak.
İnşallah hocam. Evet.
Anlaşıldı mı? Bu ayet duyulacak. Duyuluyor mu şu an?
Duyuluyor hocam.
Değil mi? Ha.
Evet.
Yüksek sesle bağıracak diyor. Şöyle bağır. Yükseliyor mu bunun sesi açıldığında?
<laughs> Bayağı yükseliyor hocam.
Değil mi?
Evet.
Ha.
İnşallah.
Yeryüzünde bir yıldız gibi seyredecek diyor. Olağanüstü sürat olacak diyor.
İnşallah. Saniyeler içerisinde bütün dünyayı dolaşabiliyor.
Yerle gök arasında olan herkesin duyabileceği bir sesi var diyor. Yerin altında internet çalışıyor mu?
Çalışıyor hocam.
Gökte çalışıyor mu uçakta?
Evet, çalışıyor.
Çalışıyor. Ve namaz kılan kişinin yanına geliyor. Aklın ihtiyarı kalkmamış. İslam yaşanıyor.
Evet.
Bir kısım kişiler diyorlar ki o çıktığında zaten aklın ihtiyarı kalkacak, imtihan kalkacak.
Evet.
Öyle bir şey yok. Namaz kılıyor kişi.
İnşallah hocam.
İmtihan kalktığında namaz kılar mı adam?
Tabii ki olmaz inşallah hocam.
Değil mi?
Evet.
Geçerli de olmaz artık.
Evet.
Namaz kılıyor. Şu an insanlar şu anda da namaz kılıyorlar.
Evet.
Ama Dabbetül Arz faaliyet halinde.
Evet.
Demek ki aklın ihtiyarının kalkmadığı bir dönemde aklın ihtiyarını kaldırmayacak şekilde Dabbetül Arz zuhur ediyor.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Münafığın ta kendisini diyerek iki gözünün arasına yalancı damgasını vuracak diyor.
İnşallah.
Şimdi biz burada münafıkların alnının ortasından damgalıyor muyuz?
Damgalıyoruz. <laughs> İnşallah.
Damgalıyoruz, değil mi?
Evet.
Yalancılığı olduğunu ilan ediyor muyuz?
Ediyoruz.
İlan ediyoruz. Da kim yapıyor? Dabbetul arz vesilesiyle oluyor.
İnşallah hocam.
Değil mi? Bu hadise tahakkuk etmiş mi?
Etmiş hocam inşallah.
Etmiş. Ha, İnşallah.
İnşallah. Tir tir de titriyorlar inşallah.
İnşallah. <laughs> Şeytanı öldüreceği diyor. Şeytan şu an debeleniyor mu yerde?
Can çekişiyor inşallah.
<laughs> Değil mi? Can çekişiyor.
İnşallah. <laughs> İnşallah hocam.
<laughs> İnşallah. Muhammed bin Resul El-Hüseyni El-Berzenci Hazretleri eserinin 278. sayfasında Peygamberimizden hadis-i şerif olarak naklediyor. Efendim. Dabbeten minel ard şeklinde geçiyor. Minel ard toprak kelimesi, el ard arz olarak geçiyor. Bu kelime dünya anlamına da gelir. Arz, dünya.
İnşallah hocam. Evet.
Dünyadan bir dabbe çıkartırız.
Evet.
Bütün dünyayı kaplayan bir dabbe.
Evet. İnşallah hocam.
Kapladı mı bütün dünyayı?
Evet hocam kapladı.
Dabbe hafif yürüme, debelenme demektir. Ağır ağır, kıpır kıpır yürümek, debelenmek anlamına geliyor. İçine sızmak, işlemek anlamına geliyor. İçkinin bedende yayılması, bir çürüğün etrafa sirayeti gibi hareketi gözle fark edilmeyen, şeyler içinde kullanılır. Manyetik ışınım gibi manyetik hareketler içinde kullanılıyor. Kapıdaki demir kalın yatsı enli demir içinde kullanılıyor.
Evet.
Kapılardaki demir için. Dolayısıyla her yönüyle mutabık.
Evet, her yönüyle mutabık hocam inşallah.